İnsan sağlığı her yıl biraz daha ısınan havalardan olumsuz etkileniyor. Ölümcül olabilen sıcaklardan korunmak için sıvı tüketimi çok önemli. İnsanlar sıcak havalarda su tüketiminin nasıl olması gerektiğini merak ediyor. Peki yaz aylarında su tüketimi nasıl olmalı? Yazın ne kadar su içmeliyiz? Konu hakkında bilgilendirmede bulunan diyetisyen Halime Demirciler, yazın ne kadar su tüketilmesi gerektiğini anlattı.
Vücudumuzun %60'ı su. Biz sıvı tüketiminde en birinci olaraktan su tüketilmesini istiyoruz. Su yerine geçen içecekler açısından işte en birincisi maden suyu diyoruz yine. Meyve suyuymuş, işte kolaymış, işte şekerli içecekleri çok fazla tavsiye etmiyoruz. Hani gerek kişinin sıvı tüketiminde işte suyu öne almadığı zaman işte canım soğuk çay istiyor, işte canım bilmem meyveli içecekler istiyor, meyve suyu istiyor, işte taze sıkılmış bile olsa ortalama bir su bardağı içilmiş bir portakal suyu ya da işte şu an mevsim meyvesi karpuzlu vesaire smoothie'ler olaraktan 200-250 kalori kadar ve içerik olaraktan nereden baksak belki 4 meyve porsiyonu kadar vücudumuza şeker almış oluyoruz. Hani bu da bizim şeker dengesizliğimiz açısından problem oluşturacak bir miktar. Biz genel olaraktan diyoruz ki işte en birinci içeceğimiz su olsun. Kişinin kilosunun 3 ile çarpılmışı, 0,3 ile çarpılmışı şeklinde hesaplıyoruz. İşte 50 kiloluk bir kişi 1,5 litre su içiyorken işte 100 kiloluk bir kişinin 3 litre günlük su tüketmesini istiyoruz. Fazla tükettiğimizde suyun zehir etkisi oluyor ama bu miktarlar dediğim gibi kişinin kilosuna göre ayarlandığında nasıl diyeyim, 150 kiloluk mesela danışanlarımız var. İşte 4,5 litre su içmelisin diyoruz. İşte 4,5 çok değil mi hocam vesaire gibi tepkilerle karşılaşabiliyoruz. Aslında kilomuza böldüğümüzde işte kilo başı 0,3 cc su içilmesi gerektiği için 4,5 ona göre çok büyük bir miktar değil. Ama 50 kiloluk birinin evet 4,5-5 litrelerce su içmesi su zehirlenmesine veya vücutta ödem oluşmasına neden olabilir. Maden suyu dediğim gibi su yerine geçen en güzel içecek diyebiliriz. Özellikle de işte sade olanını tercih etmelerini istiyoruz danışanlarımızdan. Kalorisi yok, işte vücut serum niyetine içeriğinde sodyum, demir, potasyum yani bunlardan destek aldığı için de vücuttaki dehidratasyona karşı süper çözüm olmuş oluyor. Yaz sıcaklarında özellikle de açık ortamlarda çalışan kişilerin kilolarına göre bu saydığımız miktarın bile fazlasını tüketmesini isteyebiliyoruz. Çünkü kayba göre, su kaybına göre yerine koymamız gerekiyor.